Haberi gördünüz mü Ömer Bey?
Ben hastanenin finansal durumunun iyi olduğunu biliyordum.
Sipahi Holding'in bel kemiği Sipahi Hastanesi satışa sunuldu. Gülfem Sipahi yaptığı açıklamada artık sadece moda sektöründe yer almak istediğini, bu yüzden de hastaneyi devredeceğini.
Konuşmamız lazım. Duygu bana hamile olduğunu söyledi. Senden. Cihan, kadınlar nasıl hamile kalır biliyor musun? Babam sana anlatmış mıydı? Aşağıdaki kitaplardan göstermiş miydi? Peki, Duygu'nun senden hamile kalma ihtimali nedir? Var mı böyle bir ihtimal?
Var. Var. Var abla.
Dinle beni. Beni dinlemen lazım. Önce Duygu'ya bir test yaptıracağız.
Evet.
Gerçeği öğrenelim, öyle değil mi?
Öğrenelim lütfen.
Ama Cihan, eğer bu çocuk sendense Duygu'yla evlenmek zorundasın.
Hayır. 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 Evlenmek zorunda değilim. Ben Duygu'yla evlenmek zorunda değilim.
Cihan!
Bu kız bu konuyu magazine taşıyabilir. Ailemizin itibarını zedeleyebilir. Babamız hayatta olsaydı ne derdi?
Umurumda değil! Umurumda değil, umurumda değil, umurumda değil.
Cihan!
Umurumda değil. Ben, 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 ben Gülru'yu seviyorum, sen anlamıyorsun beni. Sen anlamıyorsun beni, ben Gülru'yu seviyorum.
Cihan sakin ol! Ben sadece senin iyiliğini istiyorum. Eğer bu çocuk sendense sorumluluğunu almak zorundasın ve bu kızla evlenmek zorundasın Cihan.
Hayır, hayır, hayır evlenmeyeceğim. Evlenmeyeceğim, evlenmeyeceğim, evlenmeyeceğim.
Gel!
Ömer Bey geldi. Gülfem Hanım.
Salona al. Geliyorum. Umarım beni anlamışsındır Cihan.